الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له، الذي لا أحصي ثناء عليه كما أثنى على نفسه، عز جاره وجل ثناؤه ولا يهزم جنده ولا يخلف وعده ولا إله غيره. وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله السابق إلى الأنام نوره ورحمة للعالمين ظهوره، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وأحفاده أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تعالى وأطيعوه، فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الهاشمي الكريم. Muhterem Müslümanlar, siz ümmetlerin en hayırlısısınız. En hayırlı peygambere ümmet oldunuz. Tekamül ve tasaffi eden beşer geldi sizde mihraklaştı. Önünüzde Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ı, elinizde Kur'an-ı Mucizül Beyan'ı buldunuz. Herhangi bir eksiğiniz, gediğiniz olmadan, başka herhangi bir yere başvurma mecburiyetinde kalmadan, hayatınızı düzene koyma, içtimainizi kurma, öylece yaşama imkanlarına sahip olarak Allah Celle Celaluhu şahit olasınız, beşaretçi olasınız diye sizi yarattı ve gönderdi.
Ümmetler ve milletler arasında numune-i imtisalsınız. Mukaddesler sizde mukaddes manasına uygun ihtiram görür. Muhteremler sizin nazarınızda muhterem olarak yükselir. Tazim edilecek şeyler tazim bulur. Tahkir edilecek şeyler de atılır, tahkir görür. Siz beşer içinde bu muvazeneyi kurmak üzere gönderilmiş ümmetlerin en hayırlısı, milletlerin en hayırlısı bulunuyorsunuz. Mebdeinden bu ana kadar, şimdiden kıyamete kadar da öyle olmasını Allah'tan rica eder, rahmetine bu mevzuda dilencilikte, dilekte bulunuruz. Biz aynı hava, aynı eda içinde payidar kılsın. Sizin dininiz İslam dini, sizin kitabınız Kur'an-ı Mucizül Beyan, sizin Nebiniz Hazreti Muhammed Resulü Zişan, aleyhissalatu vesselam Efendimiz, tazim edilecek şeye tazim etti, ilmi aziz tuttu. Fakiri fukarayı atmadı, İçtimai hayattaki muvazeneyi bozmadı, bozamazdı, zira o muvazenenin beşaretçisi olarak gelmiş, kurucusu olarak gelmiş bulunuyordu. Binaenaleyh onun getirdiği ve tebliğ ettiği dine karşı kimsenin küsmeye, darılmaya, onu terk etmeye hakkı yoktur. فَمَاذَا بَعْدَ الْحَقِّ اِلَّا الضَّلَالِ fehvasınca İslam'dan elini gevşeten, sadece sapıtmış, sapıklığa gitmiş, dalalete düşmüş, küfür ve küfran içinde boğulmuş demektir. İslam ve İslam'ın nurundan sonra, Kur'an ve Kur'an'ın beyanından sonra artık beyan ve hidayet olamaz. En doğruyu, en doğru şekilde kâmeti kıymetine uygun anlatmıştır. Kimsenin küsmeye, darılmaya, İslam'a karşı yan çizmeye hakkı yoktur. Hangi zümre ona karşı yan çizecek? Hangi zümre hakkım verilmedi diye ona karşı baş kaldıracak? Hangi zümre aradığı hakkı bulamamış da ondan dolayı onu terk etmiş olacak? Hiçbir zümre. Fakirin o siyanetçisi ve hamisi olmuştur. İlmin alkışlayıcısı ve hamisi olmuştur. Baştaki hakime tegallüp ve tahakküm etme imkanını vermemiştir. Kimsenin ezilmesine fırsat bırakmamıştır.
İslam'ın etrafında ilk planda fakir ve fukara toplandı. İlk saflar arasında kıvırcık saçlı siyahi zenci Bilal-i Habeşi'yi, Süheyb-i Rumi'yi görüyoruz, Selman-ı Farisi'yi görüyoruz. Esirlikten kaydını çözmüş, Müslüman olmuş, Resul-i Ekrem'in yanında yerini almış, dünya adına hiçbir şeye sahip olmayan, hiçbir mameleki bulunmayan bu insanları görüyoruz. Bunlar Allah Resulü'nün nazarında en aziz kimselerdir. İbn-i Ümmi Mektum gözleri görmeyen fakir ama bir insandı. Ama Allah Resulü'nün yanında yeri vardı. Fakir ve zayıf insan ezilmiyordu, izzet görüyordu. Öyleyse küsmeye hakkı yoktur. Habeşli köle Bilal, Arap'ın seyyidi Hazreti Ömer, her karşılaştığında ona şöyle derdi: Gel benim seyyidim, seyyidimin hürriyete kavuşturduğu seyyidim, Bilal benim efendim, onu aynı zamanda benim efendim Ebu Bekir hürriyete kavuşturmuştu, der kendisine iltifat ederdi. Senaditle Bilal, Selman-ı Farisi, Ammar, Ömer'in kapısına beraber gelseler, İçlerinde Ebu Süfyan, Safvan İbni Ümeyye dahi bulunsa, sözleriyle orduları harekete getirecek, kabileler hemen kıyama kaldıracak adamlar dahi bulunsa, Ömer'in büyük başı dışarıya uzanır, gel Bilal, gel Selman, gel Ammar derdi. Selman'ın, Bilal'ın, Ammar'ın İslam'a küsmeye hakkı yoktu. İslam siyanet kanatlarını açmış, bir hami gibi onların üzerine eğilmiş ve koruyordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, cennet üç kişiye müştaktır buyuruyordu. Ne zaman gideceklerini intizar etmektedir. Selman, Bilal ve Ammar, cennet bunlara müştaktır buyururken, Ebu Bekir, Ömer, Osman'ı saymıyordu. Vaka, aşere-i mübeşşere cennetle müjdelenmiş insanlardı. Cennetle müjdelenme başka, cennetin onlara karşı iştiyakı tamamen başka bir mevzu idi. İşte fakir, alnının teriyle kazanıp kazandığıyla geçinen, başka devirlerde hor ve hakir görülen, bayağı insanlar nazarıyla bakılan, İslam'ın siyanet kanatlarıyla böyle pervaz edip mualla mevkiye yükselmişti. O kadar ki onlardan bir tanesi bir gün mescidin içinde kılıcına dayana dayana devrin halifesi, Bizans'ın, Roma'nın dudağını patlatan, Sasani İmparatorluğunu sarsan büyük halifeye hiç konuşma dinlemiyorum diyecek kadar hakperestlik adına kendisini gösteriyor, ne olduğunu unutuyordu. Çünkü kendilerine mualla bir mevki verilmişti. Fukara böyle paye görüyordu.
Ricali devlet Allah'a karşı mesul idi. Onlar hakim olmalarını vesile-i tahakküm yapmıyorlardı. Hakperestlikten inhiraf etmiyorlardı. Hazreti Ömer'in hayatına ait binlerce adalet misali, Ömer bin Abdülaziz'in hayatına ait binlerce adalet misali bunların canlı timsalleridir. İslam öyle bir bostan ekti, öylesine bir bağ elde etti ki, onda cennetin tuba meyveleri gibi meyveler oldu. Adil hükümdarlar, korkmayan ve perva etmeyen, aynı zamanda ileri gelenler tarafından tebcil edilen ulema yetişti. Size o tabloyla hutbeyi sona erdirmek istiyorum. Abbasi halifelerinin adillerindendir Harun Reşid. Onun Fuzeyl İbni İyas'ın kapısında hıçkıra hıçkıra ağladığını bir iki defa size intikal ettirdiğimi çok iyi bilirsiniz. Cihanın belli bir döneminde, zamanın belli bir parçasında, yeryüzünde muvazene unsuru olan Abbasi devletinin Abbasi halifesi, Allah Resulü'nün amcazadelerinden, amcasının torunlarından Harun Reşid, Ehlullah'tan Fuzeyl İbni İyas'ın kapısında hıçkıra hıçkıra ağladığını size arz etmiştim bir iki defa. Hutbe mevzii değil onun. Fakat burada değişik bir noktaya dikkatinizi rica edeceğim. Kendisine hilafet payesi verilince, halk biat edip elini sıkınca, Cülûs-ü Hümayun namıyla hazineden belki de kendi mülkünden, raiyesine ve tebasına bir şeyler dağıttı. Ama delikanlılığını ve çocukluğunu beraber geçirdiği, sevdiği bir arkadaşı vardı. Alnında secdenin izi, dudağında Allah mehafetinden tebessüm çizgisi bulunan Süfyan-ı Sevri. Velut bir devirdi. Toprak çok münbitti. Süfyan-ı Sevri'nin yetiştiği devirde Fuzeyl İbni İyaz, Süfyan İbni Uyeyne, Süfyan-ı Sevri, Ebu Hanife, Ebu Yusuf, İmam-ı Muhammed gibi cihanı ilmiyle, fikriyle, dehasıyla idare edebilecek en büyük insanların yetiştiği devir. Süfyan'ın Harun'la münasebeti çok ciddi, arkadaşlık çok kaviydi. Bir gün, iki gün bekledi Harun Reşid. Süfyan-ı Sevri kendisini tebrik etsin. Gelsin de sen halife oldun desin. Ve o da ona Cülûs-ü Hümayun'dan bir parça bir şey ayırsın. Bekledi, bekledi, gelmedi. Nihayet bir ulakla kendisine mektup gönderdi. Bunu canım kardeşim Süfyan-ı Sevri'ye götürün. Süfyan mescitte, Süfyan Resul-i Ekrem'in sohbetinde, edep içinde onun sözlerini etrafındakilerine naklediyor. Hadisin huffazına hadis dersi veriyor, fakihlere fıkıh dersi veriyor, edeple mescitte oturmuş halkı irşad ediyor.
Mescit padişahın elçisiyle Süfyan'a gelince, Süfyan daha mektubu cübbesinin eteğinin ucuyla tutuverdi. Etrafındaki talebeler irkildiler. Hocam, üstadım, mürşidim niçin böyle yaptınız? Bir zalimin çirkin mektubuna elimi vurmak istemem diyordu. Ve bu zalimin mektubunu okumak da istemem. Yanındaki talebelerden bir tanesine uzattım. Hükümdarlar öyle adildi, Resul-i Ekrem'in Tuba ağacının meyveleri. Ulema da bu kadar pervasızdı. Ne ilim tahakküma vesileydi ne de hükümdarlık. Ama ulema izzet görüyordu. Süfyan-ı Sevri'nin bir işaretiyle Harun Reşit tuz buz olurdu, bağışlayın. Talebe mektubu okuyor. Canım kardeşim Süfyan-ı Sevri, seni canım gibi daha artık sevdiğimi bilirsin. Senin firak ve hicranına dayanamayacağımı da bilirsin. Tatlı ve Resul-i Ekrem kokan o sohbetlerin, onlardan ayrı düşmemin içimde nasıl bir yıkıntı meydana getireceğini bilirsin. Günlerden beri gözlerim hep ziyaretçiler arasında seni aradı. Bekledim ki tebrik edesin. Hilafet ve sultanlığıma yümün ve bereket getirecekti. Ama gelmedin. Herkes Cülûs-ü Hümayun namıyla bahşiş aldı. Almadın diyordu mektubunda. Çevir kağıdın arka tarafına yaz. Halife Harun Reşit'ten Allah'ın kulu Süfyan-ı Sevri'ye demişti. Süfyan kağıdın arka tarafına mektup yazıyor. Aman hocam, mektup bir hükümdara yazılıyor. O kağıdı eğer devletin malından gasp ederek gönderdiyse haram bir kağıdı kendisine iade etmiş olacağım. Kendi kağıdımla bir zalime mektup yazmak istemem. Harun, gençken istikametin vardı. Allah sana hilafet ihsan eyledi. Milletin parasını, malını millete dağıtıyorsun. Yarın Allah'ın huzuruna babaların, ataların gibi gideceksin. Amcazaden Resulullah gibi gideceksin. Allah sana arpanın yedide birinden hesap soracak. Buna cevabını hazırladın mı ki beni de işlediğin günahlara şerik etmek istiyorsun? Haram malından benim de dilimi tutmak, sesimi kesmek istiyorsun. Harun zulmünden vazgeç. Harun halkın malını dağıtma diyordu. Daha neler neler. Harun Reşit rahmetullahi aleyh. Nameyi eline alınca hıçkırıklarını tutamadı. Ravi bize naklediyor. Harun öğlen namazını kılardı. Ellerini kaldırır bir dua okurdu. Cebinden Süfyan'ın mektubunu çıkarır ve ağlıya ağlıya okurdu. Harun kendine gel. Harun istikamet kazan. Harun Harunlar gibi Allah'ın huzuruna gideceksin. Hayatın hesabını vereceksin diyordu.
İşte ulema, işte hükümdar, işte fukara sınıfı, İslam'ın ihmal ettiği bir sınıf var mıdır ki? İçimizde nevzuhur bir kısım nadanlar, Hristiyanlığa karşı gösterilen reaksiyonu, Hristiyanlık için dikilen sehpayı, onu görerek İslam'ı idam etmek üzere onun altına götürdüler. Veil olsun kör İslam düşmanlarına, yazıklar olsun Kur'an'ı bilmeyenlere. İslam enine boyuna bu idi. Arzıyla, tuğluyla buydu. Resul-i Ekrem'den Harun Reşid'e kadar, ondan Hazreti Fatih Sultan Mehmet'e kadar, ondan Yavuz Selim'e kadar, ondan büyük hükümdar Fransızın Le Sultan Rouge dediği Abdülhamid cennet mekana kadar. Bu çapta, bu arz ve bu tuldaydı. İstikamet vardı, muhasebe vardı, saltanat vesile-i tahakküm yapılmıyordu. Fakir fukaranın hukukuna girilmiyor, tecavüz edilmiyordu, Allah'tan korkuluyor ve istikamet yaşanıyordu. Muhterem Müslümanlar, alem şumul bir yapıya sahip olan İslam'ın içtimaisini göstermek için bu zikzaklı yollara giriyor, bu mevzuda bir fikir vermeye çalışıyorum. Alem şumul bir hüviyete sahiptir. Onu terk edenler her şeyi terk etmiş. Ondan ellerini gevşetenler hablül metinden ellerini gevşetmiş, baş aşağı kuyuya gitmişlerdir. Ne acıdır ki baş aşağı kuyuya gidişi minareye doğru tırmanıyor zannetmektedirler. Bu tedenniyi, bu bataklığın içine gidişi bir terakki zannetmekte, çamuru miskamber diye yüzlerine gözlerine sürmektedirler. Allah düşünürümüze, Allah ilim ve irfan sahibi olanlarımıza akıl ve idrak ihsan eylesin. İçinde bulundukları dalalet ve gaflet gayyasından halas eylesin. Sokaklara saldıkları, yetiştirdik diye canavar haline getirdikleri neslin büyük muhasebesi ve o uğurdan doğacak büyük muahaze karşısında kendilerine şimdiden hazırlık yolunu lütf ve hidayet eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'al Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamûn. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum hayra ummetin uhricet linnâs te'murûne bil ma'rufi ve tenhevne anil munkar. Sadakallahul azim. Barakallahu lena ve li cemi'il mu'minin.
Elhamdülillah. Elhamdülillahi hamden kamiline kema emar. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu'nun nebiyyül mu'teber. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fekâmeti şâni safiyyihi. فقال الله عز وجل من قائل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين. ربنا إنك حميد مجيد. وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين. ربنا إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصديق أبي بكر والفاروق وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم، وعن الستة الباقية العشرة المبشرة، وعن الصحابة والتابعين الأخيار منهم والأبرار، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الحشر والقرار، واحشرنا معهم بلطفك آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا Allah'ın kulları, İttakullâhe ve ati'ûh. Allah'a karşı çok saygılı olun. Allah'tan çok korkun. Küçüklüğünüz kadar, büyüklüğü kadar, ihtiyacınız kadar, nimetleri kadar Allah'ın himayesine girin ve Allah'a itaat edin. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba. Muhakkak Allah adaletle emrediyor. Dosdoğru bir hayatla, dürüst yaşayışla, Kur'an'ı hayata hayat kılmakla emrediyor. En geniş manasıyla ihsanla, Rabbinizi görüyor gibi ona kulluk yapmakla, siz görmeseniz dahi o sizi görüyor ya, her halinize nigehban bulunuyor ya ve yine en geniş manasıyla yakınlarınıza bir şey vermekle, şu âli olan İslam dininin ufkunuzda şehbal açması istikametinde yakın daireden başlayıp servetinizi sarf etmekle size emrediyor. وَيَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغْيِ يَعِظُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. Ahlaksızın her çeşidinden, gizlisinden, açığından, büyüğünden, küçüğünden, dinin emirlerini tanımayıp baş kaldırmanın her çeşidinden, telakkilerin, asırların anlayışının değil, sahibi Kur'an'ın, Resulü Zişan'ın çirkin gördüğü şeylerden sizi nehyediyor. Böylece size nasihat ediyor. Ta düşünesiniz, kendinize gelesiniz. Bir sürü yanlış eğri büğrü yol içinde tek doğru yol olan Şehrah-ı Muhammedi'yi bulasınız. Sallallahu aleyhi ve sellem, emn-ü eman içinde cennete dahil olasınız. Akimis salah, inne salate tenha anil fahşai vel munkar.
وَلَذِكْرُ اللّٰهِ أَكْبَرُ وَاللّٰهُ يَعْلَمُ مَا تَصْنَعُونَ. Sadakallahul azim.